Mahir?
İyiyim Öykü Hanım.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Kızgınlığın biraz geçti mi?
Evet, yani birazcık geçti. Ama tabii ki kolay unutulacak bir olay değildi.
Hafızaya yazdım diyorsun.
Evet, yazdım.
Peki.
İlk oldu böyle bir şey tabii ki hayatımda ama.
Eve alıştın mı?
Eve alıştım. Yani herkes güzel sıcak karşıladı.
Bu hafta rahatsın. Koruma altındasın.
Evet.
İlk gala mı?
İlk gala.
İlk gala değil mi? Hayırlı uğurlu olsun.
Haftaya başlayacak galiba.
İnşallah Allah devamını getirsin diyelim.
İnşallah.
Tuğba'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Herkes biliyor.
Mahir ve Tuğba diyebiliyor muyuz? Tanıma yolunda. Tanıma yolu demeyelim de hani yani.
Yok. Yani bir baş başa kalamıyoruz biz.
Hissin nasıl yani?
Öykü Hanım baş başa kalamıyoruz ya.
Aa, bırakmıyorlar mı?
<laughs> Olmuyor.
Niye ya, biz çıkalım mı dedik?
Bir de Öykü Hanım, Mahir'in aklında soru işaretleri varmış.
Öyle mi?
Evet.
Tuğba da mı daha iyi bu soru işareti?
Yok, genel olarak.
Genel.
Tuğba dile genel olarak bir tedirgin olmaya başlamış.
Yani
Belki de yeni gelecek olan gelin adayı.
Gözün mü korktu?
Evet. <laughs>
İnsanların ajandaları mı seni yıprattı?
Yani olan olaylar birazcık beni korkuttu.
Ya Mahir, böyle şöyle kalıplı adamsın yani. Hemen mi kırıldın, hemen mi ürktün?
Ama kalıpla Bu şey değil, bu sonuçta bir...
Kalpte yani.
Kalpte yani cüsseye göre olmuyor tabii ki.
Evet ama hani böyle bir daha bir karşındakini koruyup kollarmışsın gibiden çok sen kendini korumaya alınca acaba eski böyle zor bir travmam var, geçmişte kalan bir hikayeden mi acaba?
yani Ben hep böyleydim. Birazcık hani güvenceli yaklaşıyordum her şeye. Tüm ilişkilerimde de böyle. Her yaptığım her şeyde aslında öyleyim. Aslında kötü bir şey. Birazcık hani akışına bırakıp bazı şeyleri yaşamak gerekiyor.
Yok, çok doğru söylüyorsun. En değerli şey kalbini korumaya gayret ediyorsun.
Evet, yani o yüzden hani bazı şeyleri üst seviyede yaşamamak için hani üzüntüleri birazcık kendimi korumaya aldım, evet.
Çok haklısın.
Ama tabii ki bu konu hakkında Tuğba'nın hiçbir şekilde bir şey yok ama dediğim gibi.
Hiç aşık oldun mu Mahir?
Aşık oldum, evet.
Oldun. Ne kadar sürdü?
Oldum, Aşık olduğumu yani düşünüyorum. Gençtim yani 18 yaşındayken hani onun aşk olduğunu düşünüyordum ama tabii aşık olsaydım.
Sonra böyle yemeden içmeden kesilip hani ondan başka bir şey düşünemediğin böyle bir tecrüben var mı?
Zamanında evet, yani gençliğimizde diyelim.
Burcun neydi?
Yengeç.
Yengeç. <laughs> Enteresan. Değişik. Hiç fazla yengeç gibi değilsin ama. Çünkü bak Oğulcan'a duygusal sulu sepken ne yapsın? Bir yaşasın o yani.
<laughs>
O yaşasın. Dibine kadar yaşasın o her şeyi.
Ben Oğulcan'a hep söylüyorum zaten. Diyorum yani sen bizim tüm yengeçler olarak Yani bütün duygularımızı sen yaşıyorsun bizim.
evet. olması gereken
Yüz
Üstleniyorsun yani. Bütün görevlerimizi üstleniyorsun. Teşekkür ediyorum o konuda.
Peki, Tansucuğum son olarak sana sorayım.
Evet.
Moralin nasıl?
İyiyim. Biraz daha iyiyim. Topladım kendimi.
Peki. O zaman sizin konunuzla başlayabiliriz aslında. Mahir'in Tuğba mı, Tansu mu diye iki arada.
Öyle bir konu yok artık Öykü Hanım yani.
Ya ama şimdi Başa döneceğiz ya, sen kendini izledin mi hiç?
Olmadı da o yani. Kendimi?
İzledin mi hiç? İlk kez izleyeceksin değil mi?
Evet, ilk defa.
Tamam. Efendim olacak.
Ama ben VTR izlenmeden bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Tamam, Mahir Tansu'yla ilgili bir şey düşünmüyor ama bence Tuğba ile ilgili de bir şey düşünmüyor Öykü Hanım.
Bismillah.
Yani Tamam.
yeni başlıyorlar ama. Konuşuyorlar.
Enerjisi olmadığını düşünüyorum yani.
Yok, bunu söyledi ki zaten yeni bir şey değil. Bir şey hissetmiyorum dedi.
Bence yeni bir aday bekliyor.
Zamanla tanıyacağım. Ben yeni adayla da alakalı değil, Mahir'le alakalı olduğunu düşünüyorum bunu tamamen. Az önce söylediklerinden yola çıkarak.
Garanticiyle.
Yani şimdi Tuğba yeni aday bekleyemez mi? Öyle Yani.
o da bekleyebilir. Ama isteyen taraf o ya. O yüzden söylüyorum.
İsteyen
öyle de bir şey yok yani. Öyle bir algı yaratılmadı.
Ama ilk olarak o gitti.
yani Bir tercih olursa eğer, bir tercih, sen Tuğba'ya vurasın var niye bilmiyorum ama.
Yok.
Bir tercih olduğunda bu uzun sürerse ben ki çekilirim diyen de Tuğba mesela yani, anladın mı? Onu da yani çift taraflı düşünmek lazım.
sonuç sonuç Olarak ilk isteyen oydu ya, o yüzden söyledim Öykü Hanım.
İlk isteyen
Sonuç olarak ben geldim yani.
Bak, bunların hepsi yanlış algılar.
Herkes burada tanışıyor ya
evet. Yani Tuğba böyle gitti gitti de reddedilmiş gibi bir hava yaratıyorsun.
Yok, reddedilmedi ama ben enerjisel olarak bir şey hissetmediğini düşünüyorum yani.
öyle bir şey Sadece söyledi, ağzıyla söyledi zaten Mahir. Her ikisinde de bir şey hissetmiyorum.
Ben de hissettim bir şeyler.
Efendim?
Ben de söylemiştim bir şeyler hissettim.
Sen de mi Mahir'e bir şeyler hissediyorsun?
Yok yok. Hayır. Hayır Tuğba'yı söyledim de.
O yüzden mi?
Gerçekten öyle.
Dedim ki
öyleymiş gibi, laf öyle çıkacakmış gibi geldi.
Ama evet ben de öyle anladım. <laughs> Ben de bir şey hissettim.
Sen zaten her şeyi anla. Sen anla, bir anlamadan durma zaten.
Peki o zaman bir bakalım bu hikaye nasıl başlamış, nasıl arada kalınmış, kimler adım atmış, hangi adımlar atılmış ve sonucunda nereye varılmış hep birlikte bir hatırlayalım bakalım. Görelim.
Burak şimdi yanlış anlam, Burak ne düşünür? İşte Burak Şimdi böyle böyle Burak'ın yüzü düşer mi?
Hayır.
Varsa çağırma. Demek ki Burak bitmemiş kardeşim.
Öyle bir şey olsaydı kanka dün kritikte bastıra bastıra dediler ya hani istiyor musun falan. Evet beğeniyorum, tanışmak isterse tanışırım dedi zaten.
Abi Beğendim adamı, kesiyorum, bakıyorum.
Evet,
etkilemeye çalışıyorum. Sen yapmıyorsun işte,
şimdi kırmızı odada yapacağım, konuşacağım. Diyeceğim ki ben diyeceğim seni beğendim diyeceğim. O yüzden çağırdım zaten diyeceğim. Seni tanımak istiyorum diyeceğim. Eğer sen de tanımak istersen diyeceğim.
Bir insanla ilişkin oluyor da acaba bittikten sonra sende bir boşluk yaratıyor ve o boşluğu hemen kapatmak mı istiyorsun?
İşte benim en büyük hatam da bu kanka. Hiç olmadı, hani görmediğim için o sevgiyi bir insan bana tamam.
Tamam sus.
Bir insan bana direkt hani iyi geldiğinde <laughs> o insanın beni sevdiğini düşünüyorum ve hemen o insana şey yapıyorum.
Ay siz niye bunu yaptınız şimdi?
Elif anlıyor beni. Ağlama Elif, bak kırmızı odaya gideceğim, çocuk beğenmeyecek sonra. Ya benim.
Mesela şu an Tansu kırmızı odaya yerine Tuba kırmızı odaya dediği zaman vazgeçecek misin gidip konuşmaktan?
İstenmedi. Hayır. Kırmızı odalar bittikten sonra gidip konuşacağım tekrardan.
Ben eğer ki bu süreç çok uzun olursa ben olmam yani.
Tansu dün biraz abarttı ama en azından Tansu da cesur davranıyor yani.
Kanka cesur davranırken çocuğu da yüceltti de yüceltti yani. Allah aşkına.
Evet, ben daha önce böyle bir ilişkisi olmadığı düşünerek böyle yaptığını düşünüyorum Tansu'nun. Deneyimsiz olduğu için hani derler ya deli cesareti.
Şey korkusu olabilir mi? Hani birini bu oldu oldu olmadı gidebilirim ihtimali korkusu olabilir mi? Yoksa gerçekten beğendiği için mi?
Ya olabilir çünkü Sedatlar da biraz bastırıyor. Evet arkadaşları seviyorlar gitmesini falan diye istiyorlar ama onların baskısına da girmiş olabilir.
Ya yani, o kadar da saf değil arkadaşlar da.
Ya cesur.
İyi niyetli.
Şu an
Hayır, o kadar da saf O kadar saf değil.
değil mi?
İşte elini tuttu Tuğba'nın.
Bileğini tuttum. Bilek. Bilek.
Bileğini tuttu.
Bileğini Yani,
şey.
Devam et.
Elini tuttu kanka. Olsun.
Bu kadar.
Devam edecek ama onu bir şey engelliyor.
Şey yaptı o elektrik.
Vallahi erkeklerin
Acaba tuttu. Hayır elektrik alabiliyor muyum dedi.
Elektriği aldım, şu anda şok oldum o yüzden. Şu anda kendime gelmeye çalışıyorum.
Tansu'nun bu ilgi alakası seni daha mı çok çekiyor? Böyle de düşünmüyor değilim.
Şimdi ben zaten onu söyledim kendisine, yani bu Tansu'nun mesela yaptığı şey yani hoşuma gitti.
Aklında biri varken mesela gidip biriyle böyle sohbet muhabbet etmeye çalışmak, tanımak veya özel alanlar yaratmaz.
Bunu herkes yaptı ama bu evde Burak.
Bir gün Mahir'le konuş mesela kırmızı odaya gidip o kadar olumlu şeyler söyleyip neredeyse tanıma yoluna gireceklerdi.
Yaptığı yanlış.
Evet.
Bu bir gerçek yani.
Mahir
İnkar etme bunu. Ama Mahir Tuğba'ya biraz daha yakın davranınca ertesi günde Burak'a karşı duygularını olduğunu söylemesi.
Her şey değişti.
Evet Mahir'cim.
Evet, garip bir his gerçekten kendimi görmek. <laughs> Fazla değil. Yani bilmiyorum. Şu konu birazcık beni çok böyle şey oluyor artık yani. Bilmiyorum, beni geriyor birazcık. O yüzden fazla da şey yapmak istemiyorum. Yani mutluluklar diliyorum. İnşallah aradığı kişiyi bulur. <laughs> Pardon, öyle elim şey. Ama dediğim gibi. Bu kadar.
Peki yorum yapmak isteyen var mı? Evet Burak'cığım.
Yani Tansu ile biz bugün de konuştuk aslında biraz. O evresi de zaten böyle kendine bir şeyleri kabul ettirmeye çalışırken yaptığı hatalar oldu.
Ya hata olduğunu da artık farkında.
Ben hata olduğunu hala düşünüyorum.
Yok yok, hatası oldu. Harbiden Hatası oldu.
Hayır. Yola devam edip bir şeyleri yolda görünce Tamam.
hata.
Ne yapsın? Bir şeyleri beklesin.
Hata.
Hayır, kafasında bitirdiği bir şeyleri.
Kafasında bitirememiş ki işte.
İşte kafasında
bitirme yöntemini bu olarak görmüş.
hayır, Bitirdiğini düşünüp bir yola çıkıp o yolda tekrardan bir şeyleri fark edince pişmanlığa uğruyor.
Sana bir şey değil mi? Kafasında bitirme yöntemi bu.
Bitirme yöntemi olarak
yöntem
bir şey yani bir olumlu bir şey olmayınca dönüş bu.
Duygularımla hareket etmek istedim ama mantığımı ele verince mantığımla yanlış yola girdiğimi fark ettiğim için hemen bıraktım zaten.
başka bir Tamam.
Daha fazla ilerlemedim.
Ya bir de burada böyle yorumlar yapıyorsunuz.
Hayır, duygularım daha Basıyor ya benim.
şey söyleyeceğim. Bak burada böyle yorumlar yapıyorsunuz da hayat bu kadar düz değil arkadaşlar. Yani evet konuşulan gibi yaşanmıyor yani. Kız zaten açık açık durumu belirtiyor. Sizler de eleştirdiniz zaten. Ve kendisi de bazı şeyleri kabul ediyor ama ısrarla bir şeyi sürekli empoze etmeye çalışıyorsunuz.
Onu diyorum işte.
Sen yanlış yaptın Tansu, sen yanlış yaptın Tansu, yanlış yaptın.
Yanlış
Bunu derken bile aslında kızı bir tarafa itiyor, bir kenara itiyorsunuz.
Yo bir yere itmiyoruz ki oğlum.
yani, Kanka öyle kanka sürekli bu 10 gündür bunu konuşuyoruz biz burada ya.
hata
Tamam bir kendisine sor bakayım. Biz bugün bunu konuştuğumuz için onunla ben bunu kolaylıkla söylüyorum.
Kanka bak bu kadar sen de oğlum bak bir şeyleri seninle konuşuyoruz. Ben sana tavsiye veriyorum ama ben yaşarken aynısını yapamıyorum. Sen de aynı şekilde. Al bu örneği mesela Tansu'nun hayatına koy, anladın mı?
Yo ben bu durum ona bir şey katsın diye şu an uğraşıyorum.
İşte ben de aynısını
Bu sonrasında eğer bu durumla bu şekilde yüzleşmezse bu sonrasında bu şekilde devam edecek.
Ama bu kadar baskı gördükten sonra mesela ikinci kez böyle bir durum yaşarsa ne bileyim bence bir kafasında şey olur yani.
Bundan sonra bence bu Duruma düştüğünde iki kere daha düşünecek.
şey olur. Neyse Öykü Hanım ben şunu söyleyecektim.
Evet,
Şeyda bir yorum yaptı orada. Dedi ki Sedatlar baskı yaptı diye falan. Ben onu tam öğrenebilir miyim? Ne söyledin orada?
Evet hani Tansu'yla Burak olmadığı için sonrasında da olabilir gibisinden Mahir'le konuştunuz ya. O gün kritikte de Tansu'yu fazlasıyla hani olabilir Tuğba olmasa da Tansu olur, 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 olur. Tansu da acaba Burak'a gidecekti ama aklında acaba Burak'ı tamamen kestirip Mahir'e mi yönelsem hani arkadaşlarıyla fikir alıyor.
olur diye
Tamam.
Oldu ya, Tuğba'nın da o şekilde yöneldiğini düşündüm ben de.
Anladım. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Tansu'nun.
Şöyle söyleyeceğim. Ben Tansu'yla herhangi bir şekilde Burak'ı mı istiyorsun, Mahir mi istiyorsun tarzı hiçbir şeye konuşmadım. Sadece o anki isteğini görüp ona destek olmak istedim. Evet. Ve oradaki durumda da birçok insan tam tersini uyguladığı için Tansu'yu da yakın gördüğüm için kendime destek olmak istedim. Hiçbir şekilde evde kalmasıyla burada birisini bul, şöyle yap falan filan demedim. Ki bu arada bu da olabilir arkadaşlar. Yani biz bu yarışmanın içindeyiz. Evet ilişki de yapmak istiyoruz ama yani buradan gitmek de istememek yanlış bir şey değil yani.
Şeyda da bunu gayet normal bir şekilde ifade etti.
evet. Aynen öyle.
Peki başka yorum yapmak isteyen kimse var mı?
Evet olacak.
Tamam özür dilemiş olabilir ama şu an konumuz bu olduğu için tekrar aynı cümleleri, tekrar aynı yorumları yapmak zorundayız. Ve bugün bile Tansu bana şey sordu. Dedi ki Burak evde tek mi? Diye sordu mesela.
Ya hala çünkü aklında Burak olduğu
Yani aklında
Normal bir soru sordum ama evet.
için.
Burak var.
Yanına gideyim bir şey yapayım demedim.
Ama inkar etmiyor artık bunu.
Aynen.
Duygularını artık inkar etmiyor. Ben de bundan sonrasını merak ediyorum Tansu için.
Olabilir, kimse bir şey söylemeyeceğim.
Yani ne olacağını merak ediyorum. Çünkü karşı tarafta ulaşılmayan bir duvar gibi bir şey var.
Evet, evet. Evet.
Ve Tansu da duygusal anlamda yoğun şu anda. Ben Tansu'nun ne yapacağını merak ediyorum.
Biraz bocaladı. Bu da normal karşılıyorum aslında ben. Evet, kişiye göre yorum yapmayacağız ama şartlar ve konumlara bakarsak biraz da kişiselleştirmiş oluruz. Bocaladı yani, kendini dinleyemedi. Burak'tan ani bir şekilde ters tepki alınca ne yapacağını şaşırdı.
Evet.
Ve iki gelin adayı varken bir damat adayı bekliyorlardı. Burak beni istemiyorsa o zaman ben de istemiyorum. Yenisini tanırım girdi ve burada da baktı ki tanıdığında da hala Burak'ı istiyor. Hatalı burada, okey. Ama yani bocaladığını düşünüyorum yani tek yaptığını
Evet, bocaladı, evet.
Ayrıca çoğu zaman da kişiye göre yorum yapılıyor yani.
düşünmüyorum bunun.
Bu kez de yapılabilir.
Peki Sedat, bu arkadaşını koruma meselesinde biraz aslında şöyle bir durum var. Hani gruplaşmaya doğru gidiyordu ya o.
Hı.
Evet, seviyorsunuz, yanınızda olmasını istiyorsunuz ama bir süre sonra şey yapıyor yani bizden olsun, ondan olsun. Özellikle yeni aday geldiğinde acaba kime daha yakın olacak? Ya, tayfayı büyütme, genişletme manasında bir algıya dönüşüyor sonrasında doğal olarak ona evriliyor. Tabii ki Tansu da Elif'le çok iyi anlaştığı için sen de bir şekilde destek olmak istedin.
Cevap verebilir miyim bu söylediğinize?
Tabii tabii.
Şimdi insanlar böyle düşünebilir ama yakın zamanda baktığımızda ben, Ozan, Burak, Tansu, Tuğçe, Elif böyle bir hatta Olcan Cansel vardı.
Evet.
Böyle bir yakınlığımız vardı. Fakat ben orada kişisel sorunum Tuğçe'yle vardı ve bu yakınlığın dağılabileceğini, uzaklaşılabileceğini bile bile bu sorunun üstüne gittim.
Hı hı.
Benim hiçbir şekilde gruplaşmayla, yanıma adam toplamayla, güçle falan alakam yok, olsun da istemiyorum ve bu durum hiç hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Bu programa girdiğim andan itibaren zaten buradaki hayat mottom güç kimsenin burada tek başına elinde olamaz ya da çoğunluğun elinde olamaz kavgasıydı, mücadelesiydi. O yüzden bunu kesinlikle istemiyorum, böyle gözükmesini de istemiyorum. Tabii ki de dediğiniz gibi buraya da yorulabilir bu konu. Böyle de düşünebilir insanlar. Ama böyle düşündükleri anda dönüp bir kısa bir geçmişe, uzun geçmişe bakarlarsa benimle alakalı böyle bir olmadığını göreceklerdir.
Hı hı.
Ben tamamen hissel, vicdansal, yani şimdi vicdan da sürekli ortaya koyduğum zaman yanlış anlaşılmasın. Yani Tansu acınacak bir halde değil yani.
Hayır hayır, onun için değil canım. Hiç öyle bir şey.
O anlamda söylemiyorum. Benim tamamen kendi içsel muhakememle alakalı bir durum. Buna verdiğim tepkidir. Yani şu an burada en sevmediğim kişi, çok da sevmediğim kimse yok ama mesela atıyorum Çağrı da olsa belki onun için de aynı şeyi yaparım yani.
Çağrı'yı seviyordun hani.
Ya seviyorum ama işte son muhabbetten dolayı Çağrı ve Sibel hakkında yorum yapmayacağım yani. Bu kadar.
Allah Allah.
Yoksa kötü bir insan olduklarını düşünmüyorum.